Evet, Yiğit oynarken şehir kuruyoruz'da bölüm altıdayız. Şuraya otel yaptım. Şöyle bir otel. Bunu kapıyı kendime aldım. Böyle geçelim. Burada rezervasyon yaptırıyoruz. Bilgisayar yapmadım. Unuttum. Şurada asansör yaptım. Konut blokları yapalım. Ee, okul yapmıştım. Okulu vermişim. Hastane, hastane de yaptım. İkinci kat. Ay pardon. Yanlışlıkla kırdım. Işınlandık. Ya bunu yaptım, buraya ışınlanayım. Öyle değişiyor. Evin içinde. İşte şurada şurada bir ev. Şurada balkonum. Şurada öteki otel. Şimdi biraz oraya gideceğiz. Burası böyle. Burada falan var. Ne var? Bir şey yok. Şimdi ona baktık. Tekrar birinci kat. İkinci kattan ikinci kat olmasın diyorum. Çünkü her bir kat bir oda. Bu da benim odam işte. İkinci kat. Ama o yüzden şimdi mesela kendi odamdan başkası odasına gitmek olmaz yani. O yüzden öyle yapmadım. İşte birinci kata gidiyorum ben. Birinci kat ayağına. Şöyle ben onu bakalım. Şimdi de böyle komod blok yapıyorum. Nasıl yapıldığını. O da yanında değil işte. Şimdi öteki otele gidelim. Öteki daha büyük. İşte böyle ya aslında çok istiyorum aynı bir şekilde. O daha gelişmiş. Gelmiş. Öyle böyle. Şimdi gelelim ki burası rezervasyon yapıyor yani. Daha gelişmiş otel, bilgisayar falan var. Şimdi işte şu odalar var böyle şu şekilde yaptım. Yani yok çimen doğal burası yani aynı şekil. Burada asansör de gelelim. Şimdi şu an ikinci kattayız. Geldik. Bu bir oda. İşte, şu da aynı onun gibi. Burayı da boşluk. Hayır boşluk. Şuraya boşluk kalmıştı. Ben de boşluk falan yaptım. Böyle çift kişilik oda bayağı büyük de. Böyle çift kişilik yaptım. Bu bölümden de e, benden bu kadar. Bir daha e, yedinci bölümde bir şey yapmayı da düşünmüyorum yani. Daha planlamadım ne yapacağımı. Yorumlara yazarsınız sevinirim ne yapacağımı. Yani siz söyleyin, ben ona göre yapmaya çalışacağım. Bu bölümde de benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.